Babam Çukur'da uyuşturucu istemiyorum demiş. Biz de aynı fikirdeyiz. Ha, istersen savaşa devam ederiz. İki taraftan biri yok olana kadar da bitmez. Burası Koçova Mahallesi. Şu taraf orman bölgesi. Çevre yolu. Şu arkası da Dere Mahallesi'dir. Dere, Çukur'un arka sokağıdır. Sana derede istediğin kadar mekan ayarlayacağız.
İstemem.
Bitirmedim.
Bitir.
İstediğin kadar mekan ayarlayacağız. Korumanı yapacağız. Paranı da almayacağız. Teklifim budur. Pazarlık yok.
Bir dakika, bir dakika. Korumamızı sen sağlayacaksın.
Evet.
Para da istemiyorum.
İstemiyorum.
Vallahi çok güzel şeyler söylüyorsunuz Yamaç Bey ama bizim bir elimiz kapının kolundadır. Polis size olduğu gibi bize haber vermiyor. Çat kapıyı. Polis baskına geldiğinde ne yapacaksın?
Gelince görürsün.
Zararıma tazminatım var yani ha.
Tazminata gerek yok dediğimi duydum. Gelsinler, ne yapacağımızı görürsün.
Ne diyorsunuz Saadettin Bey?
Yalnız bir sorun daha var Baykal Bey. Bu arkadaşlar geçen ben trip atlattılar.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. O, o iş başka, bu iş başka. Yani onun üretimi sen değil. Evet, başka bir şey var mı?
Son bir şey daha var. Tamam. Dereye dükkanı kurduk. Da ben malımdan uzak kalamıyorum. Kaşıntı yapıyor. Yaklaşık bir yıldır kurdeşen döküyorum zaten. Bana malımın yanına yakın kalacak bir yer lazım.
Derede oturursun.
Polis oraya çok yakın. Bana polisin olmadığı, kafamı yastığa rahat koyabileceğim bir yer lazım.
Asla olmaz.
Şimdi asla demeyelim de e, bu konu üzerinde biraz düşünelim isterseniz.
Olmaz Baykal Bey. Yakınlarını kaybeden sadece biz değiliz.
Ha, bir dakika, bir dakika.
Yani şimdi sen diyorsun ki ben çukurun adamını tutamam. Benim o gücüm, o kudretim, o kuvvetim yok. Fuck this shit. Eğer çukurda tutamazsan derede nasıl tutacaksın? Bu nasıl koruma?
Ben seni buraya savaş çıkar diye çağırmadım.
Tamam Vartolu. Gel bakalım. Gel misafirimiz ol.
Misafir dendi Baykal Bey. Misafir. Misafir bizde çok önemlidir. El üstünde tutulur. Başına bir şey gelmesine izin verilmez. Burnumuz kanamayacak değil mi kardeş?
Bir kardeş muhabbetini bırak önce. Ben senin kardeşin değilim.
Tamam kardeşi geç, burnumuz kanayacak mı?
Kanamayacak.
Kanamasın. Kavga çıkmasın sonra.
Biz çıkarmayız. Ha, benim de bir şartım var. Mahallemizde yeterince eczane vardır. İlacımızı oradan alırız. Sokakta ilaç satan olursa, gençleri haplanmış sallanırken görürsen misafirlik biter.
Ben zaten babasına da söyledim Baykal Bey. Biz orada satmayacağız. Benim malım ihraç malı. Neticede memleketini seven insanlar yani. Ne zaman yerleşelim?
Dereye git. Meydandaki kahveye otur çay iç. Benden. Çocuklar seni bulacak.
İyi. O halde anlaşma sağlandı. Çözemeyeceğimiz bir şey kalmadı değil mi?
Kafan mı güzel?
Barış yapılmıştır o zaman. İki taraf da gönül rahatlığıyla işinin başına dönebilir. İyi günler beyler. İyi günler.
Medet. Abi. Çocuklara haber ver. Dükkanı bu sefer kesin açıyoruz.